Samsun'da A.A., iddiaya göre sosyal medya üzerinden escort sitesine girip travesti M.G ve S.K.'nın telefon numaralarına ulaştı. Ardından telefon açarak cinsel ilişki için anlaşıp İlkadım İlçesi Hürriyet Mahallesi'ndeki evlerine gitti. M.G ve S.K.'ya elindeki polis rozetini gösterip belinden tabanca çıkartarak polis olduğunu söyleyen A.A., evdekileri etkisiz hale getirip cep telefonlarını ve bir miktar paralarını gasp etti. M.G ve S.K polise giderek şikayetçi oldu. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Polis her iki olayla ilgili başlattığı soruşturma sırasında olay yerlerinde ve yakınlarında bulunan ev ve iş yerlerindeki 95 ayrı güvenlik kamerasını izledi. Yapılan takip sonucu olayı gerçekleştiren kişinin AA olduğu belirlenerek bugün yakalanıp gözaltına alındı. AA yaşının küçük olması nedeniyle Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim edildi. Soruşturma sürüyor.